Ne vlog hocam? Hem de sabah sabah.
Ne maçı hocam?
Buradan vlog çeken bütün arkadaşlarıma sesleniyorum. Size helal olsun. Ee, vlogda ne oluyordu? Vlog nasıl çekiliyordu? Vlog ne la kardeş? Yeniyor mu? Hava inanılmaz soğuk. Ve ben bugün ne yapmaya gidiyorum biliyor musunuz? Ya da söylemeyeyim, göstereyim. Gidelim hadi, beraber gidelim. Vlog değil mi lan? İşte birlikte gidelim. Gel hadi gel. Gel, gel. Millet beni deli sanacak ya. Taksi bekliyorum da sıkıldım. Ne yapıyorsunuz? Taksici abi kabul ettiğinde iki dakika diyordu. Şu an on beş dakika diyor yani. Antrenmana geç kaldım. Yine ilk günden kovul. Neyse koymam ki buraya. Manyak. <laughs> Ne, nereden bileceğiniz ki böyle bir sahne oldu. Taksici abi taksi iptal etti. O yüzden vlogu çekemeyeceğim arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Taksicinin suçu. İptal etmeseydi çekerdim. Benimle bir gün bu kadardı. Eve dönüyorum şimdi. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Şaka yaptım la, gitmeyin. Şaka yaptım, gitmeyin. Şaka. Devam devam. Vlog devam. Başka taksi çağırdım.
Ne kadar komik.
Abi Akasya Durağı'ndan Nuri Baba'yı mı çağırdım? Ali Kemal mi geliyor? Bu taksi nerede ya? Üç tane taksi iptal etti. Bir tanesi geliyorum kardeşim yazdı. İnandım abi, ne olur gel yazdım. Vlog çekeceğim dedim. Ben YouTuber'ım dedim. Tamam kardeşim dedi. Yok. Yürüyerek gitsem oradaydım şimdi. İdmana geç kaldım. Yeter be adam. Taksiye de sededit yapma be adam.
Mənəm, mənəm Türk.
Arkadaşlar şimdi nereye geldim? Bu stada yabancı bir isim değil.
Tedirgin etmeye devam ediyor Guardiola'yı.
Mehmet hocam hadi hazırız ya. İdmana gelelim ya.
Tamam, geç sen sahaya, geliyorum ben.
Ben geliyorum hocam. Ben bugün antrenmana çıkıyorum. Ne haber hocam? Atacağım zaten. Ya bir sarılalım. Yıllar sonra.
Burada iki dost bir arada.
Bugün ben size antrenman yaptıracağım.
Hocam, hocam son dakikasının için gol atacağım ben.
Ne dedi hocam?
Hocam sen yokken kötü dedi.
Kim dedi onu? Aslan gel buraya. Çak. Kafa çak.
Hocam sizin gelmenizi yıllardır bekliyorum.
Çak. Hepinize şimdi sıra sıra video çekeceğim. Evet, antrenman kuruyoruz. Özlemişim ya çalışmayı. Yıllar geçti. Çalışmayı kurduk. Merdiveni nasıl yapacağını biliyor musun? Dizleri yukarı çekeceksin kollarla birlikte.
Biz de buraya çift ayak yaptık.
Biliyorsun, niye anlatıyorsun diyorsun değil mi içinden? Pardon, özür dilerim haklısın. Ömer sen biliyor musun?
Çok iyi biliyorum hocam.
Çekeceğim seni yaparken. Göreceğiz şimdi seni Ömer Efendi. Hadi bakayım. Oy. Bravo Yaz, bravo Yaz. Evet, burada koordinasyon çalışması yapıyoruz şu anda. Isınsınlar diye idmandan önce. Isınıyorlar şu an. Hadi çalış çalış çalış. Ömer nasıl koşuyorsun Ömer? Çek bir su çek su.
Tamam hocam.
Evet hocam, nasılsın?
Sağ ol Emir'cim.
Gel hocam ya, teşekkür ederim. Bak hocam üç kere basınca bize dönüyor.
Dördüncü, Dört defa basınca
Nasıl? dört, dört basınca patlıyor hocam, kendini ima ediyor. Hocam özledin mi benimle çalışmayı?
Özledim Emir.
Berk Hoca ile çalışmayı özlemedin ama.
Özledim tabii ki.
<laughs>
Sizi özledim.
Özledik ya.
Kapımız açık, gelin.
Mehmet hocam seni bir tanıştırayım, seni tanımıyorlar. Mehmet hocam benim liseden beden eğitimi öğretmenim. Ee, onun sayesinde ben beden eğitimi öğretmeni oldum. İdol almıştım onu. Ee, beni de Pendikspor'a o soktu. Yo bunlar doğrular Berk hocam. Pendikspor'a o soktu. beş yıl çalıştık burada beraber.
Bak beni örnek aldın, hayatın kurtuldu gördün mü? Ya Savaş Hoca'yı örnek alsaydın.
<laughs> Eğlenirdim. Pendikspor'da beş yıl beraber çalıştık. Berk Hoca'yla da çalıştık ama Berk Hoca'yı çok sevmiyorum ya.
Ya ben de pek Emir'i sevdiğim söylenemem.
Şaka yapıyorum hocam.
<laughs>
Seni çok seviyorum hocam.
Bir ipte iki cambaz oynamaz misali.
Aha geldi.
Bir numara geldi.
Bir numara geldi. Gel hocam. Hocam Hoş geldin hocam.
Ya. Sen hoş geldin, harikasın. Sen var ya canavar gibi benim sevdiğim, hocam.
Can Aslan
Saydığım, değerli, bugüne kadar gelmiş geçmiş en değerli hocalardan bir tanesi.
Hocam deme şimdi Mehmet Hoca kıskanacak ya.
Yok canım, onlar onları da seviyorum.
Yok canım,
Onlar her zaman Berk Hoca değerli, Mehmet Hocam değerli, hepsi çok değerli.
Özledin mi benimle çalışmayı?
Hem de çok, hem de çok. Belki de aslında eski kadroyu toplamak istiyorum. Vallahi
eski kadro Real Madrid iki bin on yedi Şampiyonlar Ligi.
Evet, Ronaldo, Mesut Özil, Di Maria.
Çocuğu
Di Maria hangimiz? <laughs> Ben,
ben çirkinim, Di Maria çirkin.
Bir çocuk bence biraz. O yüzden bence oradan kaybediyor.
Çocuk ben Di Maria olurum hocam. Nasıl gidiyor gençler?
İyi hocam.
Allah'a şükür ha. Bu sert bakışlar peki ne böyle? Hocam ben sağ mı sol mu bilmiyorum. Sağ ol hocam. Selamünaleyküm ya.
Aleykümselam. Oğlum geldim bir saat bakıyorum sana, bir abim vardı burada, o vardı, bu vardı. Sen ne terbiyesiz adamsın.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Mehmet abi?
İyi, ne yapalım ya, hoş geldin.
Nasıl gidiyor? Hoş bulduk. Nasıl gidiyor?
İyi, nasıl gitsin? Tesis görüyorsun, tesisi çocuklarla uğraşıp gidiyoruz işte.
Tesis hala tertemiz.
Evet.
Ben bu idmana gidiyorum. İdmandan sonra yanına geleceğim.
Gel. Gel çayımızı kahvemizi iç. Her zaman bekleriz kardeşim.
Adamsın abi. Hadi görüşürüz.
Hadi.
Ben bir idmana gidip geliyorum.
Hadi görüşürüz.
Çocuklara müdahale etmezsek sevgili velim.
Ee, benim burada çocuğum yok.
Sağ dışından bağırmayalım çocuklara lütfen.
Ben sadece izlemeye geldim.
İşte bu. Örnek veli. Örnek veli.
Kesinlikle.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür, seni sormalı.
İyi ben de valla.
Çocuklar çok merak ediyorlar ve sürekli seni soruyorlar.
Ben de bir gün onlara sürpriz yaptım. Şimdi antrenmanlarına dahil olacağım tekrardan.
Çok mutlu olacaklar.
Mı?
Evet.
Hayırdır mı?
Evet.
Ha? Az önce babanla konuştuk. Senin, benim burada oğlum yok dedi. Doğru mu diyor?
Yanlış İki kere yapıyorduk Sait.
Nasıl işte buradasın diyorum.
Ha?
İki kere mi? Sait yanlış yaptın ya. İleride futbolcu olunca bana araba alacağım mı?
Alırım Ferrari.
Söz ver. Sen alacak mı araba bana? İleride futbolcusu araba alacak mı?
Hocam ol, olursa alırım.
Hepsi bana bir araba alsa benim çalışmama gerek yok ki. Buraya gel gel gel. Burada bak, ısıracağım şimdi. Ne yapıyorsun?
İyi.
Ha?
İyi.
Topçu olunca bana araba alacak mı?
Evet.
Toprak iki bin on beşte arkadaşlar, bir topçu size anlatamam. Nasıl topçu? Nasıl topçusun söyle, ben çok iyi topçuyum. Gerçi iyi, iyi topçu kendine iyiyim demez değil mi?
İyi.
Topçu olduğu belli bak. Bak. Yakışıklısın ha. Bu toprağa hemen bir edit. Erdem, Erdem de iki bin on altılı büyük ihtimalle. O da çok büyük futbolcu olacak. Erdem, futbolcu olunca bana araba alacak mı? Söz ver.
Söz.
Ben, ben bekliyorum. Emre, ne haber? Sen kaç doğumluydun?
iki bin on dört.
iki bin on dört. Emre de büyük ihtimalle büyük topçu olacak değil mi Ceyhun Hocam?
Evet Emre.
Evet. Ceyhun Hocam, ben hepsinden araba sözü aldım.
İşte bize... Ha, bana var zaten. Sana yok muydu?
Çok eskiden de zaten vardı. Ben bir temin ettim tekrardan hatırlıyorlar mı diye.
Bana bak, toprağın mesela bana iki tane araba sözü var değil mi ileride?
Toprak hani bana vardı?
Bak iki tane hocam.
Oğlum biri
<laughs>
İkimize de var hocam.
ikimize de var kanka. Bu arabalarla bir galeri açarız.
Abi görüşürüz. Aynen aynen. Benim aklımda.
Galeriden köşeye döneriz biz bunlarla. En sevdiğim kısım maç zamanı. Bunlar benim çete maç zamanı. Kombin, bu kombin ne?
Hocam
Oğlum buna çorap giymen gerekiyor.
Hocam kombin şaka mı? Kombin şaka mı?
Ya şaka mı bu kombin ya? Şu yanağa bak, yanağa. Şu yanağa bak.
Hocam, hocam beni defansa geçemezsiniz.
Ben tamam geçirmeyeceğim. Ne?
Kaç abonesi var?
Sence?
Hocam ee, üç yüz bir. Hocam.
Çık.
Hocam dört yüz.
Çık.
Hocam ben bir milyon.
Daha, daha olamadık. Bin falan.
beş yüz on beş.
Oha Yağız. Nesin sen be? Ay, ekip toplandı.
Sen, sensiz ben, sensiz ben güzel oynayamıyordum ki.
Sen yokken ne gece ne de gündüz.
Gol atacaksın tamam mı? Sen bensiz iyi kalecilik yapabiliyor muydun?
Hocam artık videonun sonunda.
E şimdi yapacağız mı?
Yaparız.
Oğlum kamera niye böyle oluyor Ömer ha? Şimdi kalecilik yapacağız mı iyi?
Aynen. Hayali vardı.
Aha gol. Gol gol.
Ne hocam? Hocam ne diyor hocam?
Hadi bugün roller değişti. Bugün hoca ben değilim.
Hoca benim. Dön Poyraz dön. Aç topu, aç topu, aç topu, aç topu. Çek topu geri oğlum. Toprak yavaş. Süpersin, geleceğim yok. Erdem bravo. Erdem, Erdem. Ahmet sakin oğlum, kaldır kafayı. Ya bunlar geçiş oyunlarını öğrenmiş.
Hocam her hafta çok iyi antrenman yaptırıyoruz.
Bak Sait kay şöylece. Sait kay kay kay. Oğlum Pereira gibi hissettim. Emre sen de kay oğlum. Bak ortada Abdullah bu kendi olabilir. Bravo.
Aferin Poyraz.
Nasıl bu kadar soğukkanlı? Xabi Alonso buzdolabı gibi.
Cause man talk about pressure, I don't feel pressure.
Aferin Ahmet Murat.
Hocam idman bitti mi şimdi?
Bitti. Murat'ın golüyle bitti.
Murat.
Bugün Murat offside'da pusu kurarak kaç gol attın?
İki.
İki gol attı.
E, offside yok mu hocam?
tane, İki tane mükemmel gol attı.
Offside yok mu hocam?
Murat offside yok hocam.
Hadi. Be. Bekle bekle. Ömer ne yapıyorsun? Heh.
Bu, bu, bunu versene.
Ne oğlum, kamera mı çalıyor? Kamera mı çalıyor? Lan kamera mı
Gel gel gel. Gel gel Ömer gel Ömer gel. Arkadaşlar abone, abone olmayı unutmayın.
Senin e, yerin bambaşka. Sana olan sevgimiz, saygımız her zaman e, seni duymak, görmek, hiç hep birlikte beraber olmaya çok arzu ederiz. İnşallah ileride de bir arada oluruz.
İnşallah.
Temennimiz, dileğimiz hep o.
Burası Pendik Sahil Futbol Okulu.
Hepiniz, kesinlikle.
Gerçekten altyapıya harika oyuncular kazandıran, e, sadece altyapıya da değil, milli takımlara bile bir sürü oyuncu kazandıran bir yer. E, tercih etmenizi tavsiye ederim. Harika bir hoca ekibi var. Benim de zaten eski çalıştığım yer. Diyerekten bu videoyu bitiriyorum hocam.
Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Sen görüşürüz deme.